Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha beraberim. Bugün sizlerle yine bir alışveriş videosuyleyim. AliExpress, Banggood, çok değişik sitelerden ürünlerimiz geldi. Bunları sizlerle şimdi açacağız arkadaşlar. Çoğunluk olarak AliExpress ürünleri. Bugün arkadaşlar sizlerle bir sürü kargo inceleyeceğiz. Bu sefer paketleri açmadım. 1, 2, 3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12 ve 13 arkadaşlar. Bu biraz kocamancık bir, kocamancık nedir? Kocaman bir paket. Bu paketimizin içinde Eken H9 aksiyon kamerası var. Birazdan hepsine geleceğiz. Şimdi hemen şöyle büyükten küçüğe doğru gidelim arkadaşlar. Şunları hemen şöyle kenara alayım ben. Eken H9 aksiyon kamerası. Bunu Banggood'dan aldık. Bugün Banggood'dan 2 tane, AliExpress'ten de 11 tane kargomuz var. Bunu ben Banggood'dan aldım. Takipsiz olarak aldım maalesef. Siz kesinlikle takipsiz kargoyla almayın. Yani takipsiz kargo pişmanlıktır. Bana bu bir ayda falan geldi. Normalde Banggood bir hafta iki haftada geliyordu. Şöyle gördüğünüz gibi değeri 19.98 dolar olarak işaretlenmiş ama aslında değeri 55 dolar. Bu Eken H9R modeli. Bunun ben sadece şöyle bir açtım baktım arkadaşlar. Meraktan sabah. Yani diğerlerini açmadım, sadece bunu açtım. Meraktan o kadar da olacak yani. <laughs> Şimdi şöyle bir pakete sarılmış bu. Açıyorum. Ve kutu karşımızda. Kutu biraz ağır. Ne yalan söyleyeyim, kutu biraz ağır. Kutunun içinde arkadaşlar bir de şöyle silme bezi çıkıyor. En sona söyleyeceğime şimdi söyledim. Kutuyu şöyle açalım arkadaşlar. Şuralar normalde bantlı. Ben bunun bandını çıkardım tabii ki. Şöyle bakın.
Çıkartıyorum arkadaşlar kutuyu. Şöyle.
İlk olarak kameramız ve yanında kumandası çıkıyor. Eken H9R modeli bu. Eken H9'dan tek farkı yanında bir adet kumanda bulunması arkadaşlar. Bunu da şöyle açıyorum ve kenara koydum. Şimdi bunun arkadaşlar detaylı incelemesi gelecek. Şimdi bu sadece bir kutu açılımı. Şunu açıyorum arkadaşlar. Eken H9'umuz bir adet kameramız, bir adet remote kontrolümüz, uzaktan kumandamız ve içinden arkadaşlar bir de şöyle çıkarttığımda bir tane adaptörümüz, bir tane kullanma kılavuzumuz, konuşamadım. Bir tane de arkadaşlar sanırım kafaya yapıştırmak için bir aparat çıkıyor. Bilmiyorum tam olarak ne. Bir adet de şarj etmemiz için normal telefonlarımızı şarj edebileceğimiz bir kablo çıkıyor. Normal aynı arkadaşlar. Şey gibi, bizim telefonlarımız gibi. Adaptör gayet kaliteliye benziyor. Eski videolarını izlediğime göre AliExpress'ten gelen adaptörler dandik adaptörler, orijinal adaptörü değil diye duymuştum arkadaşlar. Bununki gayet güzel ve kaliteliye benziyor. Bunu da hemen şöyle kenara koyuyorum. Evet, şimdi diyeceksiniz ki şunları şöyle koyayım ben de. Bu kutuda ne var diyeceksiniz. Bu kutuda arkadaşlar envai çeşit aparat var. Bakın şöyle adamlar cidden doldurmuş ya. Şunlara bakar mısınız?
Yani cidden çok fazla aparat var. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdi ne aparatları diyecekseniz bu aparatların arkadaşlar ben hepsini bilmiyorum maalesef. Ama Eken'in kullanma kılavuzunda gerçekten hepsi çok güzel bir şekilde açıklanmış. Hiç karışık değil. Bunu kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Mesela bakın, su takma aparatı. İşte bu nedir arkadaşlar? Kaska takma aparatı gibi bir şey. Şurada bakın mesela kaska takma aparatı gösterilmiş. Bisiklet gidonla takma aparatı. Yine kaskların yanına takma aparatı. Böyle şekilde gösterilmiş hepsi. Hangilerini kullanacağınız. Burada içinden çıkanlar görmüş arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Buradan da bir adet remote kontrolümüzün kullanım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Bunları da kenara kaldırıyorum. Şöyle bakın bir sürü aparat var. Bu aparatların ben çoğunu bilmiyorum. Ama hani çoğu da şöyle mesela bunları bilmiyorum. Sanırım kaska takmak için bunlar. Ama çok güzel aparatları çok fazla. Çok fazla gelmesi çok iyi olmuş yani. Bu fiyata göre alınabilecek en iyi aksiyon kamerası diyebilirim sizlere. Başka da bir şey demiyorum yani. Gelelim kameramıza arkadaşlar. Kameramızın tasarımı gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim sizlere. Bu su altında çekim yapabiliyor arkadaşlar. Bakın hatta şu jelatini de söküyorum şöyle gördüğünüz gibi. Evet, jelatini de söktüm arkadaşlar. Evet, şimdi bir kutusundan çıkartalım, yani bu su aparatından çıkartalım. Şunu kaldıracağız. Biraz zor arkadaşlar. Kameramız karşımızda. Gördüğünüz gibi Eken H9R, yani Eken H9 da diyebiliriz. İşte bu R arkadaşlar. Bu R ekini getiriyor. Bu da arkadaşlar sanırım bir pille mi çalışıyor bilmiyorum. Ama içinde pilli geliyor sanırım. Şimdi kameramızı şuradan açıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde azıcık şarjlı geliyor. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Gayet güzel bir, hani çok güzel bir şey var. Geniş açısı var. Mesela şu anda kamerayla bakın aynı kadraja koydum ben bunu. Ama şu masanın tamamını ve daha fazlasını çekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi masanın her tarafını çekiyor. 170 derece geniş açısı var. Çok güzel arkadaşlar. Bunu da yakında inceleyeceğim arkadaşlar. O videoyu izlemek için şuradan çıkan i butonuna basabilirsiniz. Bu kamerayı da ileride inceleyeceğim. Kenara koyuyorum şimdi bunu. Çok fazla detaya girmeyeceğim. İleride inceleyeceğim bunu dediğim gibi. Sıradaki ürünümüz şöyle bir ürün. Gördüğünüz gibi çok küçük bir ürün. Bu da arkadaşlar bir, ne diyeyim ben sizlere bunu, DualShock koruyucu. Bunu ben ürün tavsiyelerinde sizlere önermiştim zaten. Evet, şöyle açıyorum. İçinden gördüğünüz gibi DualShock koruyucularımız çıkıyor. Vay, bir tane de sticker çıkıyor. Gerçekten çok güzel. Biz 2 adet sipariş etmiştik. Yani 4 tane geldi bize. Şöyle göstereyim bakın. İçinden de bir adet PlayStation'ın şeyi çıkmış. Gayet güzel arkadaşlar DualShock koruyucuları. Şöyle göstereyim bakın. Bunu ben arkadaşıma almıştım. Vallahi güzele benziyor yani. Hissiyatı falan güzel. Çok da anlamıyorum. Bunu da şöyle hemen kenara atıyorum. Sıradaki ürünümüz bu neymiş hemen bakalım arkadaşlar şuradan. Phone holder. Bunu AliExpress'ten nasıl alışveriş yapılır videomda sizlere şey göstermiştim. Ben de sizle bir alışveriş yapmıştım. İşte o alışverişte yaptığım ürünüm bana geldi. Ha bir de bu ürünlerin bana ortalama gelme süresi 20 gün arkadaşlar. Hepsinin ortalaması 20 günde geldi bana. Hemen şöyle açıyorum bakın.
Telefon tutucu arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Evet. <laughs> Havalı poşete sarmış satıcı. Vay, çok değişik bir şey ya. Şöyle hemen bakalım buna da. Ve telefonu buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Ben size şu anda zaten görselleri görüyorsunuz. Gayet güzel ve kullanışlı. Bunu 1 liraya bile almamıştık. Yaklaşık 90 kuruş falandı bu. Gayet güzel bence, hani <laughs> küçücük bir şey. AliExpress'ten denemek için böyle şeyler alabilirsiniz. Ürün de geldi bakın. Evet, şimdi gelelim neye? Sıra bunda arkadaşlar. Bu da bir bisiklet ışığı. Jant ledi diye umuyorum. Açayım bakayım eğer doğruysa. Jant ledi arkadaşlar. Bundan almıştık. Ben iki farklı satıcıdan almıştım. Onu arkadaşım almıştım. Bunu da kendim almıştım ben. Bu da geldi gördüğünüz gibi jant ledi. Bir tane sipariş ettiğinizde size 2 adet gönderiyor satıcı, sağ olsun. Evet, şöyle bunu da çıkardım şu anda gördüğünüz gibi. Hem arabalara hem bisikletlere, her ürüne takılabiliyor bu. Şurada siboplara takmak için sanırım bir aparat var. İçinden pilli gelmiyor sanırım bu. Evet, bu ürün sanırım pilli arkadaşlar, pilli. Göstereyim sizlere şöyle. Pilleri içindedir büyük ihtimalle ve pilli değilmiş. Ama yine de güzel, hani bunun pilini çarşıdan alırsınız arkadaşlar. 1-2 liradır en fazla, ne kadar olacak zaten. Bir arka bir ön için gelmiş. Bu ürünümüzü de şöyle kapattıktan sonra kenarımıza kaldırıyorum. Sıradaki ürünümüze gelecek olursak şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar bir bisiklet aksesuarı. Bisikletçi ürünlerinde sipariş ettiğim ürünler geldi neredeyse hepsi. Şöyle açıyorum bunu da bakın. Şöyle. Bu ışık arkadaşlar gerçekten çok güzel ve kullanışlı bir ışık. Gece bisiklet sürüyorsanız kesinlikle bu çakarı kullanmalısınız. Bu bir çakar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Aa, pardon pardon, çok özür dilerim. Bu aynaymış. Özür dilerim. Bu bir ayna arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi zaten şu anda beni görüyorsunuz. Merhaba. Evet, ayna gerçekten çok güzelmiş. Cidden hoşuma gitti. Bisikletinize takıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi gayet güzel bir ayna. Şu anda beni görüyorsunuz. Merhabalar. Ayna gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Geniş açılı bir ayna. Bunun sayesinde sizlere güzel bir bakın ve kullanımı da çok kolay. Şuradan şöyle çıkartıyorsunuz ve kolay çıkmıyor arkadaşlar. Bu gayet güzel olmuş. Gidonunuza göre ayarlıyorsunuz boyunu. Mesela çok dar veya çok büyük. Gidona göre ayarladıktan sonra bunu takıyorsunuz. Bunun kolay takılıp ve çıkarılmaması güzel olmuş. Düşmez yani. Ayna kaliteli arkadaşlar. Fiyatına değiyor yani. Geniş açılı bir ayna. Cidden güzel, öyle dandik aynalardan değil. Bunu Türkiye'de 25 liraya satıyorlar. İnsafsızlık. Bunu da kenara koyuyorum. Şimdiki ürünümüz bir adet şöyle gördüğünüz gibi bir kutu. Fakat çok hafif. Bu ne diyecekseniz bu da bir kırılmaz cam arkadaşlar. Öyle umuyorum. Satıcı güzel şekilde yollamış. İnşallah zarar gelmemiştir. Bakalım hemen şöyle. Niye bıçak kullanmıyorsun diyecekler olursa bıçak almaya gitmeye üşendim. O yüzden bıçak kullanmıyorum. Elimle açıyorum. Evet, satıcı şöyle bir değişik bir şeyde yollanmış ve sorunsuzca gelmiş arkadaşlar kırılmaz camımız. Ben bunu A5 2016'ya göre almıştım. Siz de hani başka telefon kullanıyorsunuz. Ben size güzel ürün, yani güzel kırılmaz camların linkini koyacağım arkadaşlar. Gayet güzel ve kaliteli.
Şunu da şöyle içine atıyorum. Ve bunu da kenara kaldırıyorum. Kutu da güzel, hani kırılmamış, gayet iyi olmuş. Sıradaki ürünümüz bir adet bisiklet ışığı. Az önce yanlış söylediğim ışık. Bir çakar arkadaşlar. Geceleri kullanmanız için, yani gece bisiklet kullanıyorsanız kesinlikle bu ürünü alıp kullanmalısınız. Bunu görmüşsünüzdür kesinlikle, yani hadi canım böyle mi falan demişsinizdir. Hani böyle yollarda çizgi gözüküyor ya, şu anda resmini görüyorsunuz zaten. Aynen bu şekilde oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Evet. İçinden de başka bir şey çıkmıyor. Şöyle göstereyim bakın. Aynen bu şekilde. Yanlardan şöyle iki tane şey var. Bu sizin yolda sürücülere fark edilmenizi sağlıyor. İki adet küçük pille çalışıyor. Şu da arkadaşlar, bu ne diyecekseniz, gidonunuzu zarar gelmemesi için şöyle göstereyim bakın. Gidonunuza zarar gelmemesi için takıyorsunuz bunu da, gidonunuza çizilmiyor vesaire olmuyor. Bunu da arkadaşlar ben deneyeceğim. Deneyince de sizlere videosunu koyacağım. Şimdi bunu da kenara koyuyorum. Tekrar bir hatırlatma yapayım. Bu ürünlerin hepsinin linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Şimdiki ürünümüz yine bir Banggood ürünü. Banggood cidden çok güzel bir site. Yani ben çok seviyorum. Bu ürün bana geldi ilk başta. Bu ürün bozuk çıktı. Yani ben bozdum bu ürünü aslında. İlk geldiği anda bozdum. Kullanmayı bilmediğim için. Banggood'a dedim direkt bozdum ben bunu dedim. Ve adamlar direkt hiçbir şey demeden yenisini yolladı ve sticker çıkıyor arkadaşlar. Banggood'un çok güzel bir <clears throat> reklam şeyi. Şöyle açayım. Bu da arkadaşlar dünyanın en küçük drone'u. Drone DHC1 Smallest diye geçiyor. Bunu da arkadaşlar banggood.com'dan aldım. Bu ürünün de detaylı incelemesini yapacağım. Onu da izlemek isterseniz sağ taraftan çıkan i butonuna basabilirsiniz. Bunu da kenara koyuyorum. Evet, sıradaki ürünümüz şurada bir şey var arkadaşlar. Böyle hani oyma sanatıyla, kil sanatıyla uğraşanlarınız varsa bu ürünü kesinlikle almalılar. Şöyle göstereyim. Bunu benim bir abim almıştı. Onu aldık biz bunu. Şöyle hani o kille uğraşıyordu. Kil yapma sanatı, yani killerle güzel eşya şeyler yapacaktı. Bunu da şöyle gördüğünüz gibi içinde bir sürü aparatı var. Şöyle açmak istemiyorum şimdi. Bir sürü, yani 21 taneydi sanırım. Şöyle ve şuralar tahta arkadaşlar. Plastik değil, yanlış olmasın. Gayet güzel şekilde, yani güzele benziyor. Bunlarla güzel şeyler yapılabilir diye umuyorum. Güzele benziyor. Pek anlamıyorum ama şuraları falan metal yani. Elim acıtıyor, kaliteli. Bükülmüyor da. Bunu da kenara koyuyorum. Sıradaki ürünlerim şöyle azıcık kaldı zaten. Bu ürünümüz bir adet kulaklık sanırım. Nike kulaklık. Gelmez dediğim ve sonunda gelen Nike kulaklık. Vay.
Evet, gördüğünüz gibi Nike'ın kulaklığı yok ama adamlar Nike kulaklık yapmışlar gördüğünüz gibi bakın. Ama satıcı bunu arkadaşlar ürününde sansürlemiş, yani ilanında Nike telif atmasın diye, ama Nike olarak geliyor size. Vallahi şöyle kalitesi güzel geldi hani. Yani 3 liraya mı ne almıştım ben bunu? Güzel geldi hani kalitesi, kullanılabilir. İçinden sadece bir tane şey çıkıyor. Ama değiştirebilirsiniz bunu. Ben yine size güzel kulaklık linklerini alta koyacağım. Onları da alabilirsiniz. Bunu da kenara kaldırıyorum. Sıradaki ürünümüz ise şöyle açıyorum bakın. Evet, bu da bu. Evet, bu çok efsane bir ürün. Elektrik çarpan kalem arkadaşlar. Bunu da sipariş etmiştim. 22-23 günde geldi. Şöyle bir açayım. Evet, ürünümüz bu şekilde. Ve normal kalem şeklinde kullanabiliyor musunuz bunu bilmiyorum. Pili var mı ki içinde? Sanırım. Deniyorum bak. Vallahi korkuyorum arkadaşlar. Cidden korkuyorum ya. Ama sizler için deneyeceğim bakın. Korkuyorum. Ah! Arkadaşlar <laughs> yemin ederim efsane çarpıyor. Vallahi efsane çarpıyor. <laughs> Çok beğendim ben bu ürünü. <laughs> Ben bunlarla herkes trollerim var ya. Yemin ederim okulda öğretmeni trollerim. <laughs> Sakın yapmayın böyle bir şey tabii ki. Ama cidden çok beğendim çarpmasını. Şu an çok kötü oldum. Ben bunu kenara koyuyorum. Şurada dursun. Bunları da koyayım şöyle. Ve sıradaki ürünümüze geçelim. Bakalım ne varmış. Bu da bir... bilmiyorum. Ha, bu OTG olması lazım.
Ah, ne ha. Ben böyle kötü davranıyorum. Sanki kargocular iyi davranıyor kutuya.
Evet, ben bunu da yine 1 dolarlık ürünler adlı videomda tavsiye etmiştim sizlere. Vay, poşette yollamış bir tane. Gördüğünüz gibi. Benim küçücük vardı, o kayboluyordu. O yüzden bunu tercih ettim. Şöyle göstereyim. Şuraya USB takıyorsunuz. Buraya da telefonunuza takıyorsunuz ve OTG özelliği olan telefonlarda flash, mouse, klavye çalıştırabiliyorsunuz. Bu ürünümüzde bir adet şöyle gördüğünüz gibi benim işime çok yarayan bir üründü bu. Tripodumun kafası arkadaşlar. Benim kendi kullandığım şu anki kırıktı. Bunu da arkadaşlar yaklaşık 50 sente falan almıştım. Linkini koyacağım zaten, oradan alabilirsiniz. Bunu telefonunuza, hani selfie çubuğuna da koyabilirsiniz bunu. Telefonlarınıza koymak için, tripodlara telefonunuzu koymak için bu. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Ve gayet güzel bir şekilde gelmiş. Şöyle şuradan açılabiliyor. 6 inçe kadar telefonları şey yapılabiliyordu. Fakat öyle çok kaliteli bir şeye benzemiyor. Şuraları telefonun zarar görmemesi için yumuşak yapılmış. Ama yine de iş görür mü? Görür arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Siz de almak isterseniz bu ürünlerin hepsinin linkini koyacağım. Şuna bakar mısınız? Al, ev böyle dağılıyor işte. Şimdi videodan sonra bunları toplayacağım falan filan derken, montaj, edit derken bir sürü iş olacak. Lütfen siz de bir saniyenizi ayırarak videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ürünlerin hepsinin de linklerini aşağıya koyacağım. Kesinlikle bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.